Arkadaşlar. Oğlum bak sinyal falan gidiyor. Bak herhalde bugün yine yağmur var arkadaşlar. Yes be, yağmur var bugün. Yağmurlu havada video. Yağmurlu havada uyuş. Mükemmel. Yağarsa mükemmel. Yoksa mükemmel değil. <coughs> Zaten mükemmel olmayacak lan. <coughs> Toplayamadım. Aman aman toplayamadım. <laughs> Neyse. Zeybek şarkısı var arkadaşlar. Bizim alkolündeki. Bismillah. Bismillah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aha arkadaşlar. Bakın çikolatalar burada. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Lay's var mıdır bizim evde?
Al.
Alayım mı?
He, unutmam inşallah. Artık iyice kafam var.
Bunda niyeyse küçük var sadece.
Kafam nerede?
Arkadaşlar biz şimdi yiyecekleri alacağız. Bant, cigara, çakmak. Anam! Gidiyordum ha.
Projede şimdiye kadar altı aylık bir çalışma yapıldı.
Toplayamam.
Burada kolon tabanlarında kesilen demirlerin bir şekilde tekrar
Ne lan? Neyse. <laughs> Geri geri gidiyor şu an. Neyse ya, bu
Güvenlikli kapımızdan.
Yani güvenlikli kapının. Karşı. His name is George Cena. Değerli site sakinleri, son zaman Değerli site sakinleri son zamanlarda yapılan hırsızlıklardan ve şüpheli kişilerin dolaştığının tespit edilmesinden dolayı otopark girişindeki kapı bir süreliğine.